Seni sanat tarihinin büyüleyici dünyasında bir yolculuğa çıkaran Sanat Tarihi serimize hoş geldin. Bugün pop art'ın öncülerinden, kendine özgü stil ve vizyonuyla bilinen Andy Warhol'un hikayesini inceleyeceğiz. Andy Warhol, 20. yüzyılın en tanınmış ve etkili sanatçılarından biridir. Sıradan nesneleri, genellikle tüketim kültürünün sembollerini sanat eseri olarak sunma biçimiyle tanınır. Bu, onun sanatının temel özelliklerinden biri olmuştur. İç içe geçmiş bu hikayede sanatın toplum üzerindeki etkisini ve potansiyelini görmek mümkündür. Warhol'un eserleri, sıradanın sıra dışı, bilinenin bilinmeyen, görünenin görünmeyen yüzünü sergiler. Her bir eseri bize çevremizdeki dünyayı farklı bir perspektiften görme cesareti verir. Warhol, sanatın gücünü ve etkisini keşfetmeye cesaret eden bir sanatçıydı ve bu yönüyle bizlere ilham verir. Gerçek adı Andrew Warhola olan Andy Warhol, 6 Ağustos 1928'de Pittsburgh, Pennsylvania'da doğdu. Slovak göçmen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Sanata olan ilgisi çok genç yaşlarda başladı ve Warhol çizgi romanlar ve reklamlar için çizimler yaparak kariyerine başladı. Bu dönemde reklam endüstrisinde büyük bir ün kazandı. 1950'lerin ortalarında New York'a taşındı ve çizgi romanlar, reklamlar ve moda dergileri için çizimler yapmaya başladı. Bu dönemde ticari sanat dünyasında büyük bir ün kazandı. Ancak Andy Warhol gerçek ününü ve başarısını 1960'ların başında pop art hareketine yaptığı katkılarla kazandı. Warhol, gündelik nesneleri ve popüler kültürü sanatın bir parçası haline getiren bir sanat anlayışını benimsedi. Özellikle ünlülerin ve tüketim nesnelerinin resimlerini üretmesiyle tanındı. Marilyn Monroe, Campbell'ın çorba kutuları ve tuna kutusu gibi ikonik eserleriyle popüler kültür ikonlarına ve tüketim toplumuna dikkat çekti. Warhol'un pop art tarzı, sanatı sıradan nesnelerin estetik özelliklerine odaklanan bir yönüne dönüştürdü. Bu, o dönemde sanat dünyasında büyük bir devrim yarattı ve sanatın tanımını değiştirdi. Warhol, seri üretim ve tekrar etme fikirlerini de keşfetti. Birçok eserini seri olarak üretti ve her birinde küçük farklılıklarla oynadı. Bu, sanatın benzersizlik ve orijinallik kavramlarını sorguladı ve eleştirdi. Andy Warhol ayrıca The Velvet Underground gibi ünlü müzik gruplarının yapımcılığını üstlenerek müzik alanında da etkili oldu. Warhol, bu eşsiz müzik grubuyla yakın bir ilişki kurdu ve onların deneysel tarzını destekledi. The Velvet Underground, Warhol'un prodüktörlüğünde kaydettikleri albümlerle ve çaldıkları canlı performanslarla müzik tarihinde iz bıraktı.
Warhol, grup üyelerine sahne gösterilerinde ve albüm kapaklarında sanatsal katkılar sağladı ve onların müziklerini daha geniş kitlelere tanıtmak için çaba gösterdi. 1967 yılında yayımlanan The Velvet Underground and Nico albümü, müzik eleştirmenleri tarafından çığır açan bir başyapıt olarak kabul edildi. Bu albüm zamanla kült bir statü kazandı ve alternatif rock müziği üzerinde büyük bir etki bıraktı. Cesur ve yenilikçi müzikal yaklaşımlarıyla dikkat çekti. Warhol'un prodüksiyon stili, müziğin yanı sıra albüm kapağının tasarımında da belirgin bir şekilde hissedildi. Albüm, toplumun geleneksel değerlerini ve cinselliği sorgulayan sözleriyle tartışmalara neden oldu. Andy Warhol'un müzik, film ve performans sanatı alanlarında yaptığı çalışmalar sadece sanat dünyasını etkilemekle kalmadı. Aynı zamanda popüler kültür ve medya üzerinde de derin bir etki bıraktı. Warhol'un multidisipliner yaklaşımı ve yenilikçi sanat anlayışı onu 20. yüzyılın en etkili ve tanınmış sanatçılarından biri haline getirdi. Andy Warhol'un popülerlik ve başarıya ulaşmasının yanı sıra kişisel yaşamı da dikkat çekiciydi. Warhol, genellikle tuhaf ve ilginç kişiliğiyle bilinirdi. Sanat stüdyosu olan The Factory adlı mekanı, ünlülerin ve sanatçıların bir araya gelerek yaratıcı fikirlerin paylaşıldığı bir merkez haline geldi. Warhol, çeşitli ünlülerle yakın ilişkiler kurdu ve onların portrelerini çizerek popüler kültür ikonlarına dönüşmelerini sağladı. Andy Warhol, 15 dakikalık ün ifadesini popüler hale getirerek herkesin bir gün ünlü olabileceği ve medya tarafından yükseltilebileceği bir dönemde yaşadığımızı vurguladı. Warhol'a göre popüler kültür ve medya herkesin göz önünde olma potansiyelini arttırdı ve anlık ün kazanma süresini kısalttı. Geleneksel olarak ün kazanmanın zor olduğu bir dönemde Warhol, medyanın ve tüketim kültürünün etkisiyle herkesin bir anda ünlü olabileceğini savundu. Bu ifade toplumun ünlüler ve popüler kültür ikonlarına olan ilgisini ve merakını yansıtırken, aynı zamanda sanatçının kendine özgü ve provokatif yaklaşımını da gösterdi. Warhol'un 15 dakikalık ün ifadesi hala günümüzde popüler kültürde kullanılan bir deyim olup, medya çağının etkilerini ve ünlülerin geçici doğasını anlatan bir sembol haline gelmiştir. Ancak Warhol'un hayatı ve kariyeri sadece başarılarla dolu değildi. 1968'de Valerie Solanas adlı bir kadın tarafından suikaste uğradı ve ağır yaralandı.
Bu olay, Warhol'u ölümden döndüren bir dönüm noktası oldu ve onun sanat anlayışını ve yaşam tarzını derinden etkiledi. Suikast girişiminden sonra Warhol daha da izole bir hayat yaşamaya başladı ve daha önceki enerjik ve sosyal kişiliği yerini daha içe dönük bir hale bıraktı. 1987 yılında hayatını kaybeden Andy Warhol, sanat tarihinde kalıcı bir iz bırakan bir figürdü. Onun etkisi, pop art hareketinin yanı sıra çağdaş sanatın birçok alanında da hissedilmektedir. Warhol'un eserleri sanat piyasasında hala büyük talep görmekte ve müzelerde sergilenmektedir. Onun yaratıcı vizyonu, tüketim kültürü, popüler ikonlar ve sanatın sınırlarını sorgulama konularında hala güncelliğini korumaktadır. Andy Warhol'un eserleri dünya çapında birçok müze, galeri ve sanat kurumunda sergilenmektedir. İşte bazı önemli mekanlar. Andy Warhol Müzesi, The Andy Warhol Museum, Pittsburgh, Pennsylvania, Amerika Birleşik Devletleri. Warhol'un doğum yeri olan Pittsburgh'te bulunan müze, en kapsamlı Warhol koleksiyonuna sahiptir. Eserlerinin yanı sıra Warhol'un kişisel eşyaları, fotoğrafları ve arşivi de burada sergilenmektedir. Museum of Modern Art, MoMA, New York, Amerika Birleşik Devletleri. MoMA, modern ve çağdaş sanatın önde gelen müzelerinden biridir ve önemli bir Warhol koleksiyonuna sahiptir. Marilyn Monroe, Campbell'ın çorba kutuları ve Electric Chair gibi ikonik eserleri burada sergilenebilir. Tate Modern, Londra, İngiltere. Tate Modern, modern sanatın önemli bir müzesidir ve Warhol'un eserlerini içeren geniş bir koleksiyona sahiptir. Burada Warhol'un popüler kültür ikonları, serigrafi çalışmaları ve video enstalasyonları gibi farklı dönemlerine ait eserlerini görebilirsiniz. Museum of Contemporary Art, Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri. Çağdaş sanata odaklanan bir müzedir ve Warhol'un eserlerini içeren önemli bir koleksiyona sahiptir. Sanatçının deneysel filmleri ve diğer multidisipliner çalışmaları burada sergilenebilir. Stedelijk Museum, Amsterdam, Hollanda. Stedelijk Museum, modern ve çağdaş sanatın önde gelen müzelerinden biridir. Warhol'un eserlerine geniş bir bölüm ayrılmıştır ve Campbell'ın çorba kutuları, Mao Zedong portreleri ve diğer ikonik çalışmaları burada sergilenmektedir.
Bunlar sadece Warhol'un eserlerinin sergilendiği bazı önemli müzelerdir. Ayrıca dünya genelinde birçok başka müze, galeri ve sanat kurumu da Warhol'un eserlerine ev sahipliği yapmaktadır. Eserlerinin sergilendiği mekanlar, sanatseverlere Warhol'un ikonik ve yenilikçi sanatını deneyimleme fırsatı sunmaktadır. Andy Warhol'un hayatı ve sanatı, bizlere sanatın sınırlarını zorlamanın ve sıradanın sıra dışı yüzünü göstermenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Kendi sesimizi bulmamız ve bunu yaratıcı bir şekilde ifade etmemiz için bize ilham veriyor. Warhol kendi benzersiz yolunu takip etti ve bu onun sanatının dünya üzerinde derin bir etkisi olmasını sağlıyor. Warhol'un sanatının mirası bize günlük yaşamın sıradan detaylarında bile sanatı bulabileceğimizi ve bu yolla kendi dünyamızı zenginleştirebileceğimizi gösteriyor. Her birimiz Warhol'un sanatının bize sunduğu bu ilhamı hayatımızın her alanına taşıyabiliriz. Bu durum sanatın yalnızca galeriler ve müzelerde yer almadığını, aynı zamanda hayatımızın her köşesinde, her anında bulunduğunu gösteriyor. İşte bu sebeple Andy Warhol'un mirası her birimizin yaşamında bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Sanatın hayatın her alanında bir ifade biçimi, bir güç ve bir dönüşüm aracı olabileceğini fark etmemizi sağlıyor. Sonuç olarak Andy Warhol sanatın sadece galeri ve müze duvarlarında değil, aynı zamanda günlük yaşamın en sıradan detaylarında bile bulunabileceğini bizlere göstermiştir. Bu nedenle her birimiz kendimizi, kendi özgün ifade biçimimizi bulmaya ve bunu takip etmeye teşvik etmeliyiz. Bu şekilde sanat, hayatımızı zenginleştiren bir güç olabilir ve bizi daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşama doğru ilerletebilir. Accessland'in Sanat Tarihi serisinin bir başka bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.